Ee, merhaba. Sene Gemlik Muratoba Köyü iki bin yirmi bir. Ee, gene bir sele yapımı. Sürekli tekrarlıyorum ki insanlar görsünler. Şöyle ufak bir selemiz var. Şöyle şu kadar ebatında. Meyve selesi gibi bir tabanına tuz koyduk. Sevdiğimiz insanlar istiyor. Biz de aynı böyle bir şekilde hazırlayıp bir sele ben alayım şimdi. Bir kat tuz, bir kat zeytin. Bir kat tuz, bir kat zeytin. Ya şimdi burada amaç şu. Ee, yani gör, amacınız görmek ama şimdi e, insanların ağız damak tadını bilemem. Kimi biraz acılı sevebilir. Şu an zeytin acı. Yani kimi tuzlu olsun ister. O yüzden de burada sadece ne yapmış olduğumuz bir örnek. Ya bunu seneler içerisinde kendinize bir tecrübe edinip ona göre kendi tuzunuzun miktarını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Acılığını ayarlayabilirsiniz. Artı bir de şu var. Ee, bu tuz şu an yakıyor. Yani bunu on gün sonra kendiniz de yemeye başlayabilirsiniz. Ya da iyicene yaksın. E, suyu da çekilsin. Suyu çünkü belli bir şeyden sonra ak-, akmaya başlayacak. Ben bir ay sonra yemeye başlayabilirim. on gün sonra yemeye başlayabilirim. Artık o sizin kendi damak tadınıza bağlı. Burada amaç nasıl yapıldığını görmeniz. Hem de bilgi sahibi olmanızı sağlamak. Burada doldurduk leğen içerisine. Islattık, yıkadık. Yıkanmış zeytini. Tabi elekten geçmiş bunlar. Ee, aynı boyda ve siyah. Kızıl değil. Şöyle baktığınız zaman zeytinin güzelliğini görüyorsunuz, siyahlığını. Bilgi amacıyla söyleyeyim. Bu zeytin on kilo. on kiloluk zeytin.
Burada ara vereyim. Ben tamamen şu içindeki zeytinleri alalım. Ondan sonra devam ederiz. Evet. Leğenin içerisindeki bütün zeytini doldurduk. Son artık üstüne bir katman daha tuz atıp zeytinimizi hazırlayacağız. Şu gazete kağıdı olayından bana çok geri dönüş oluyor. Ya işte gazete kağıdı işte mürekkep zararlıdır. Yani bu size kalmış bir şey. Düz bir e, gazete kağıdının amacı şu. Sadece ne? Tuzların dağılmasını engellemek. Başka hiçbir şeye yaradığı yok. Çünkü delikli bir sele. Delikli sele olduğu için e, acı suyu rahatlıkla çıkması sağlanacak. Buradaki gazetenin amacı tuzun sağa sola dağılmasını engellemek. Başka bir özelliği yok. Siz de başka bir, yani düz e, ambalaj, ne bileyim paketleme e, rulo gibi şeyler var. E, kağıtlar var. Düz, şeffaf, öyle bir şey kullanabilirsiniz, kullanın. Biz bunu tercih ediyoruz. Bunu da bilin. Bana geri dönüş yapan, Facebook'ta dönüş, şey, YouTube'da dönüş yapanlar biliyorlar. Ben de bunu size dile getiriyorum. Başka bir yaptığımız bir şey yok. Şimdi bunu alıp sadece ne açılı bir yere bırakıp olgunlaşmasını beklemek. Yani bir de şu var. E, siz bunu şehirde bir yerde yapıyorsanız büyük ihtimalle balkon gibi bir yere koyacaksınız. Balkon gibi bir yerde yapıyorsanız da altına tepsi koymanız e, gerekiyor. Yoksa akan acı su betonunuzu veyahut da fayansınızı mahveder. Benim burası köy ortamı olduğu için yani burada herhangi bir yere koysam da benim için acı suyun akması, leke yapması hiçbir önemi yok. Ama siz bunu yapıyorsanız muhakkak açılı bir yere koyduysanız altına tepsi koymayı unutmayın. Benim için teşekkürler. Bu videonun devamı olarak ekleyeceğim. Biz devam ediyoruz seri yapmaya. Aynı şekilde bir seri daha hazırladık. Gene orada şeyimiz. Burada serilerimiz var. Gene döküp aynı şekilde devam ediyoruz.
Dediğim gibi gazetenin amacı sadece ne tabandan tuzun dışarı çıkmasını engellemek. Başka herhangi bir sağından solundan çıkmasını engellemek. Aynı şekilde burada leğende de yıkamam zeytini yıkamamızı sağlamak. Sonuçta zeytinin üzerinde de bir tortu var. Öyle güzelce ne üzerindeki tortuyu almak, yıkamak zeytinimizi. Umarım faydalı olmuştur. Benim için teşekkürler. Afiyet olsun şimdiden herkese.